Merhaba, merhaba. Güzel bir günden. Nasılsınız? Dedim ya ben bahçeyle bozdum diye. Şimdi çok güzel ağaç fidanları alacağım. Ama çok özel bir yere geldim. Burası kendisi üretiyor, ziraat mühendisi. Muhteşem, hiçbir yerde göremeyeceğiniz meyveler, narenciyeler. Buradan şimdi birkaç tane bir şey alacağım. Gel beraber gezelim hep birlikte. Hem de size de tanıtayım. Şöyle gidelim. Merhaba Bayram Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ben gene geldim sizin abone.
İyi yaptınız.
<laughs> Bayram Güçlü buranın sahibi oluyor kendisi. Şurada numarası da var. Hemen numarasını da şöyle gösterelim. Siz kargo yapıyor muydunuz?
Evet. Yurt içi kargo anlaşmamız var. Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz.
Yurt içi kargoyla.
Evet.
Türkiye'nin her yerine, harika.
Evet.
Şimdi ben şey alacağım sizden. Bodur mandalina'nın ama böyle değişik. Sizde çok değişik şeyler var zaten.
Tamam. Bodur limonlar.
Limon alacağım.
Tamam.
Sonra bir de ne alacaktım? Bodur'u şeyde alacaktım. Neyse, bu arada ben ötekilerini de bir tanıyayım.
Evet, bodur limonlar bakın böyle. Küçücük.
He.
Tam bodur. Saksıya uygun hale getirilmiş. İstanbul'a falan çok gönderiyoruz bunlardan. Bakın limonları görüyorsunuz.
He.
İki tane var.
Biraz daha büyüğü yok mu? Bu çok küçük.
Biraz daha büyükleri var.
Şey, üstünde çok meyvesi olsun.
Tamam, var. İleride var ondan.
<laughs> Şey de istiyorum. Yeşil limon, lime.
Evet.
Aa, bu ne?
Budanın eli. Bir limon türü. Uzak Doğu menşeli bir limon türü.
Öyle mi?
Tamamen süs amaçlı kullanılan. Bakın aynı ağaç üzerinde farklı farklı şekiller.
Evet, yeniyor mu bu?
Bakın. Bu yenilmiyor. Sadece kabuk. Süs olarak kullanılıyor. Bakın şuna bakar mısınız? Çok enteresan şekiller.
Of, kocaman.
Evet. Farklı farklı şekiller bakın.
Çok güzel, evet. Ne kadar büyüyor bu ağaç?
Valla bu 5-6 yaşında falan çok aşırı büyümüyor. Limon gibi yani çok devasa bir ağaç olmuyor.
Ha, şu 5-6 yaşında.
Yani biraz daha büyür.
Yani bir 2 metre falan şu an.
Yani. Havuza mı bakalım, öbür tarafa mı gidelim?
Havuza bakmayalım. Önce bir şeylere bakalım.
Tamam. Tamam, şöyle gidelim o zaman. Şöyle gidiyoruz ileriye doğru. Önce bodur limonu gösterelim.
Evet. Evet. Portakallar. Bol bol. Gelip burada şeyde satıyor musunuz bu portakalların olmuş halini?
Tabii olduğu zaman satıyoruz ama daha çok işte büyük şirketlere veriyoruz.
<laughs>
Çünkü yüklü miktarda olduğu için.
Evet, bayağı. Aa, bu nedir?
Bu kafir lime.
Ne lime?
Kafir lime. Güneydoğu Asya'da daha çok yapraklarını kullanıyorlar yemeklerde falan.
Ha.
Meyvesinden fazla yaprakları kullanıyor.
Meyvesi bir işe yarıyor mu?
Çok keskin aromalı.
O da kullanılabilir.
Ha.
Aroması çok farklıdır.
Uzak Doğu'nun defnesi gibi bu yani.
Evet.
Orada yemeklerde
Öyle mi?
Koklayın, müthiş bir kokusu var.
kullandıkları
Bakayım.
Soft bir limon kokusu var.
Of, evet ya. Nasıl güzel bir şey.
Bakın hemen burada yine farklı bir şey var.
Bu ne?
Bu da bodur kumkuat, lime kuat. Yani kumkuatla limon melezi bir tür.
Ha.
Limon gibi kullanılıyor. Bunlar sararacak. Limon gibi bol sulu.
yedi veren özelliği var.
Evet. Sürekli
Ne özelliği var?
Yedi veren sürekli meyve.
yedi veren özelliği. Sürekli meyve verir. Yaz kış sürekli meyve verir.
Ha. Bunları bakımı kolay mı Bayram Bey?
Normal bir çiçek gibi bakımı. Toprağı kurudukça suluyorsunuz. Yılda birkaç defa gübre veriyorsunuz. Budamasını istediğiniz şekilde yapabilirsiniz.
Şu.
O shadow, Citrus maxima dediğimiz kırmızı.
Ay bu nasıl bir değişik bir teni var.
Evet, tüylü gibidir. Büyük olur böyle 1-2 kilo.
Bu yeniyor mu?
Tabii tabii. İçi nar gibi çıkar böyle.
Ney bu, ney dediniz adı?
Pumelo ya da shadok. Bu da uzak doğu menşeli. İçini açtığınız zaman böyle birazcık nar gibi çıkar. Böyle greyfurt'un büyüğü. Onu böyle yersiniz.
Ha, nasıl bir tadı var?
Biraz greyfurt'a benzer, biraz portakal. Yani narenciyenin karışımı gibi, mix gibi yani böyle.
Ha, çok güzelmiş.
Evet.
Değişik şadok.
Havyar limonlar. İleride daha güzel renkleri göreceğiz ama.
Oy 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 oy. Bunlar ne kadar değişik. Havyar limon mu?
Evet, şimdi renklerini göreceksiniz. Bence Dilara Hanım gelin siz.
Öyle mi?
Burada renkleri de göreceğiz.
Renkleri de var. Bu ne? Bu çok tatlı. Bunu da alayım.
Bu mavi yasemin yaz kış, <laughs> evet, yaz kış açıyor.
<laughs> Biliyorum, şaka yaptım.
Ve farklı bir renk.
Evet, her renk Yasemin'im var bahçede.
Evet.
Mavisi eksik kalsın. <laughs> Yer kalmadı. <laughs> Durmadan bahçeye bir şeyler ekip duruyorum.
Evet. Narenciye cennetine geldik. Bakın burası bu süs portakalı, kalamondin dediğimiz bir tür. Sürekli yaz kış bu da çiçek açıp meyve verir. Bakın çiçek var bir taraftan. Bir taraftan yeşilleri var, olgunları var.
Ama yenmiyor herhalde.
Yeniyor da çok ekşi. Daha çok süs amaçlı ama limon niyetine de kullanılabiliyor.
Ha. Evet, bahçesinde süs gibi görünsün isteyenler için bakın çok güzel bir şey.
Bakın
Neydi bu?
Mandalina.
o şey yok, süs portakalı yani kalamondin.
Ma portakal.
Kalamondin.
Kalamondin.
Evet.
Kalamondin. Evet. Ay bu çok güzelmiş ya. Bu çok büyüyor mu bundan alsam?
Evet. Bu da büyür. Büyür. Normal portakal ağacı gibi olur.
Ha.
Değişik bir tür.
Ne kadar bunun fiyatı? Şöyle.
Onlar büyük boylar. Onlar 120 lira. Bir de bunlar küçükleri var.
Hı.
30 lira, 40 lira civarında.
Ne kadar zamanda bu boya gelir?
Yani 1-2 senede gelir.
Ha. Çok meyve veriyor mu? Öyle bir tane iki tane mi veriyor?
Çok verir yerde olunca. Bu saksıda olduğu için az veriyor. Yerde olunca daha çok verir.
Hı.
Benim asıl bombalarım bunlar.
Ay evet.
<laughs> Bakın burada havyar limonların farklı renkleri var. Bir tane de bulabilirsek şöyle çatlamışlardan size göstereceğim.
Ay değişik.
Şuradan.
Bunların içi böyle ince şey gibiydi.
Evet.
Boncuk boncuktu değil mi?
Şimdi göstereceğim bakın.
Şöyle bakalım.
Bakın.
Of.
Bakar mısınız? Oo.
Bu salataya mı konuyor nedir?
Evet. Buna gurme lime diyorlar. Lezzet ustaları değişik yemeklerde garnitür olarak kullanıyorlar.
Bir tane daha yiyeyim şöyle.
Evet. Şuna bakar mısınız? Resmen patlıyor. Yerinde duramıyor. Şuna bakar mısınız? Görüntü muhteşem.
Ama tadı çok güzel bunun ya.
Evet. Ve bunun kırmızısı red şampanya var. Miaros var. Yellow var. Bunlar şimdi yeni renk almaya başladı. Renkler daha da ortaya çıkacak.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bunların hepsinin tadı aynı mı oluyor? Renk farklı.
Biraz biraz farklılıklar var.
Mesela bu çok ekşi.
Evet. Genelde ekşi de az bir farklar var aralarında. Gurmeler bunları farklı yemeklerde kullanıyorlar. Her rengi farklı bir yemekte kullanıyor.
Hmm. Ama bunu böyle çiğ de yiyebilirsin. Yani ille yemeğe şey, peki bu ne kadar zamanda büyüyor ve çok büyüyor mu bu ağaç?
Tabii tabii çiğ de yenilebilir. Tatlıları süslüyorlar. Bu hale gelmesi 3-4 yıl.
Bunu balkonda çok güzel bakarlar.
Bakılır, bakılır.
Değil mi?
Bakılır.
Aynen.
Çok rahat bakılır. Normal mandalina, limon, portakal gibi ama
Evet.
Çok güneş de istemiyor. Orman altı bitkisi ya.
tabii hafif biz gölge yaptık zaten.
Avustralya'dan.
Ha, güneş çok sevmiyor.
Evet, Avustralya'da orman altı bitkisi bu.
İyi.
Süzülen güneş ya da az güneşte yetebiliyor.
Evet.
Ha, anladım.
Biz bunların küçük fidelerini de yetiştirip satıyoruz. Şu şekilde. Burası kumkuat.
Kum kağıtlar. Evet, meşhur kum kağıtlar.
Yine havyar limonun yeşili. Bunun kokusu çok harikadır.
Ay evet, gerçekten çok güzelmiş. Bunu içkileri falan da içine kokteylleri de koyarlar değil mi?
Tabii tabii. Kokteyllerde, salatalarda deniyorlar. Bunlar kumkuatlar.
Evet.
İsterseniz buradan dönüp seraya doğru gidelim.
Olur.
Kumkuat ormanının içinden.
Evet. <laughs> Burası Zaferler bölgesinde. Döğüşbeleni geçiyorsunuz. Zaferler bölgesinde. Çok güzel bir yer. Her şeyi kendisi üretiyor Bayram Bey.
Kaymak ağacı fideleri.
Evet, ben aldım bundan.
Sakız ağacı.
Benim fidem de bu kadar.
Evet.
Bu kadarken çiçek vermiyor değil mi?
Yakındır. 4 yaşından itibaren başlıyor. Bunlar zaten 3-3,5 yaşında, 4 yaşına yakın.
Ha.
Artık bundan sonra her an çiçek açıp size meyve verebilir, sürpriz yapabilir.
Bu kaymak ağacı da çok güzeldir. İnternetten araştırın arkadaşlar. Harika bir çiçeği var.
Çiçeği de çok güzel. Meyvesi de çok güzel.
İnanamazsınız.
Bu sakız aşılı.
Sakız ağacı.
Evet.
Pistacia lentiscus dediğimiz,
Sakız ağacı.
Hı hı.
koklayın.
Bakayım.
<laughs>
<laughs> Sakız çiğneyesim geldi.
Tıpkı sakız gibi.
<laughs> Şunlar da çok tatlı ya.
Evet. Şu tarafa doğru gelin. Ada begonvili.
Geliyorum. Evet.
İstanbul'dan geldi. Soğuğa biraz daha dayanıklı bir begonvil türüdür.
Ada begonvili bu.
Evet. İstanbul adalardan geldi. Bu seramız, küçük seramız, tünel seramız. Burada değişik egzotik ve tropik bitkilerin fidelerini üretiyoruz.
Öyle mi?
Evet. Burada pasifflora. Ben size göstereyim.
Pasiflora'yı evet, pasiflora hangisiydi bir gösterir misiniz?
Şimdi hemen şöyle bir geçeyim, ben size göstereyim şuradan.
Şöyle geçin.
Bakın bunlar pasifloralar. Bunlar sarılıcı bitki.
Bunlar evde mi yetişiyor?
Yok, bunlar dışarıda oluyor. Serada da oluyor. Dışarıda da, Akdeniz bölgesinin dışarıda da olabiliyor.
Bu hani pasiflora ilacının
Evet, ham maddesi.
Evet, pasiflora şurubunun ham maddesi.
Ham maddesi.
Bu çiçek mi veriyor, bir şey mi veriyor? Yoksa sadece yaprağını mı kullanıyoruz?
Bu şimdi çiçek, hayır hayır, meyve veriyor. Mor renkli meyvesi oluyor.
Ha.
İçi de jel gibi kestiğiniz zaman gözüküyor.
Ha.
Bunlar sarılıcı bitkiler. Hemen ikinci yaşında meyveye başlıyor. Bunlar seneye meyveye başlayacak.
Bunlar ne kadar?
Bunlar 30 lira civarında. Bunlar 50-60 santim civarında fidanları. Hemen seneye meyveye başlıyor.
Ben bir tane alsam.
Tabii ki.
Çiçeği de çok güzel ama. Yani
Şu sanki güzel gözüküyor gibi.
O mu?
Bilmem.
Şuradan.
çiçeği çok durmasa da çok güzel bir çiçeği var. Görüntü olarak.
Evet.
Ah, sararmış o.
Şöyle Fatih şöyle. O diplerini sararması normaldir. Ya da size daha büyüğünü verelim biz bir dakika. Şu daha güzel bakın.
Ben bunu nereye koyayım ama?
Tamam, o güzel.
Şu daha güzel.
Evet.
Onu şey yapalım. Şuraya tutalım.
Nereye koyayım bunu?
Bunu pergola kenarına, çit kenarında olabilir. Yani sarılıcı bir bitki olduğu için ya da çardak gibi.
Tamam, sarsın. Çok büyüyor bu böyle. Çok yani kök atmasın bahçeme, sarmıyor.
Çok fazla değil. Çok fazla değil.
Ha.
Bakın burada da şey var. Black Sabote dediğimiz, çikolata ağacı dediğimiz meyvenin fideleri var. Ve kahve fideleri bakın. Şunlar kahve fidesi. Bildiğimiz Coffee Arabica'nın kahvenin fideleri. Evet, evet, evet.
İçtiğimiz kahveler bundan mı oluyor?
Bu ne yapıyor?
Ama bunlar dışarıda olmuyor.
Ha, evin.
Bunlar sera ortamı ya da salon bitkisi olarak da kullanılabiliyor.
Ha, ha.
Çünkü dona karşı çok hassaslar.
Aynen. Doğru.
Şurada ileride zerdeçal var. Onu da göstereyim ben size.
Bakın eforbiyalar var.
Aa, onu da merak. Ha, bunu biliyorum.
Eforbiya.
Evet. Şu zerdeçal bakın.
Diken tacı.
Zerdeçal bu mu oluyor?
Evet. Kökleri kullanılıyor. Evet. Zerdeçal bitkisi bu.
Ha, gördünüz mü arkadaşlar zerdeçal? O faydalı zerdeçalın bitkisi bu.
Diğer seraya gidelim. Şimdi orada daha egzotik türler var.
Gidelim.
Şöyle gelin. Benim burası labirent gibidir böyle. Tünel gibi.
<laughs>
Her baktığınız yerde farklı bir bitki çıkar.
Aynen.
Bunlar da o havyar limonlar vardı ya az önce.
Evet.
Onların fideleri. Burada yaklaşık 1000-1500 tane var. Ve farklı renkler.
Hmm.
Red şampanya işte.
Bunların fiyatları nedir?
Bunları biz çok iyi fiyatla satabiliyoruz. İnternette 250 liraya kadar alıcı buluyor. Ama biz burada hani 100-120 liradan başlıyoruz satmaya. Tabii tabii.
Fideleri değil mi? Hmm.
Hemen önümüzdeki sene meyve verecek şekilde.
Hmm.
Şöyle geleyim. Lime limon bakın ağaç üzerinde. Bildiğimiz kokteyl limonları var ya.
Aa, evet.
Lime limon, limet dediğimiz.
Bunun boduru var mı?
Var. Bunun da boduru var.
İstiyorum. Bu ne ya?
Şimdi size onu göstereceğiz.
Bu.
Bu da katmerli begonvil deriz biz burada.
Ha, evet belli ama çok değişik.
Ama çok hassastır bunlar. En küçük soğukta gider.
Çok değişik evet.
Bakın lime limonu boduru.
Bu mu?
Evet.
Bu böyle yuvarlak mı oluyor?
Evet. Yuvarlak olur.
Ha.
Bu Meksika lime. Bunda birkaç çekirdek vardır ama aroması çok daha yoğundur. Diğer Tahiti lime dediğimiz ticari olarak kullanılan onlar çekirdeksizdir. Biraz daha iri yapar.
Ondan var mı?
Ondan da var.
İkisine de bakayım da ona göre karar vereyim hangisi olacağını.
Yani tabii bakabiliriz. Burası bizim tropik seramız.
Aa, <laughs> biliyorum.
Ejder meyveleri bakın hemen sizi karşılıyor.
Allah diyorum, başka bir şey demiyorum.
<laughs>
Ben bundan ektim, diktim daha doğrusu bahçeme. Şöyle upuzun bir tane şey oldu.
Sera ortamı.
Şu kadar büyüdü ama daha dallanmadı.
Sonra dallanıp sarkacak. Sarktıktan sonra meyve veriyor. Bunun özelliği o.
Bu nesi?
O çiçeği kurum şey olmuş yani meyveye dönüyor. Gece açıyor çiçeğini, kocaman bir çiçek açıyor.
Aa, çok güzel.
Daha sonra soluyor ve buradan kuruyor. Bakın burada kurumuş. Daha sonra meyveye dönüşüyor, şişiyor.
Evet. İşte arkadaşlar ejder meyvesi budur.
Evet. Bakın burada çiçekleri açmak üzere. Şu çiçek bugün akşam açacak bakın.
Ey maşallah, çok güzel.
Gece açıyor kocaman.
Evet.
Bakın hep meyveler.
Ay benimkini de görebilecek miyim? Böyle olacak mı?
Bence olacak, olur.
<laughs> İnşallah. <laughs>
Burada mango fidanı var. Geçen de meyve hasat ettik bir tane. Mangomuz hemen oldu.
Hmm.
Star fruit, karambola fidesi. Yine kahve fidesi. Ve burada ananas var. Ananas da var.
Ananas.
Bu ananas bakın. Ortadan bir tane böyle meyve çıkıyor.
Ha, ananas da bayağı zor yetişiyormuş o zaman.
Evet.
Kocaman şeyde bir tane meyve çıkıyor.
Yani ananas çok az meyve verir. Hatta birkaç yılda bir meyve verir.
Ha,
Bir tane çıkar böyle.
çok da lezzetli bir şeydir yani.
Şu çıkacak.
Sukulentlere <laughs> sonra başka zaman.
Sukulentleri... Tamam.
Ona özel bir gün ayıracağım.
Tamam.
Hepsini karıştırmayayım diyorum.
Tamam.
Şu an sadece şu fidanları gezelim.
Evet. Şu sağ tarafta da fidanları göstereyim ben size.
Sağ mı?
Şöyle gelin şurada.
Şuradan.
Burada portakal fideleri var. Nasıl olduğunu görün. Böyle blok halinde.
Buranın Washington portakal fideleri bunlar. Bak bunlar baharda büyümeye başlayan fidanlar. 1,5 metre boya ulaştılar.
Evet. Bunların fiyatları nedir?
Bunlar 30-40 civarında, yani boyuna göre, yaşına göre 30 ve 40 civarında satıyoruz.
Tamam.
Burada bakın yine o özel tür narencileri aşıladığımız parsel. Bunlar karizo anacı, yani turunç gibi. Ve biz burada mikro aşı yapıyoruz. Mesela Purple Bliss aşılamışız buraya. Yani mor renkli havyar limonu aşılamışız. Mikro aşı.
O az önce baktıklarımız değil mi?
Evet, onları aşılıyoruz. Çünkü onların anacı bunlar. Farklı bir anaç kullanıyoruz.
Düzeni görüyor musunuz dostlarım? Nasıl düzenli?
Evet, düzen olmazsa iş olmaz.
Aynen öyle.
Şöyle gelin.
O kaymak ağacını da gösterelim. Üstündeki meyveleri, fidanlarını gösterdik de.
Evet. O zaman tekrar geriye doğru gidiyoruz. Kaymak ağacının olduğu yere doğru.
Olur.
Yedibelen dut bakın yine meyve vermiş. Bahardan itibaren arada bir meyve veriyor.
Evet. Ama ben bahçedeki dutumu attım, çıkardım. Çünkü niye? Çok fena kökleri sarıyormuş. Benim de öyle kocaman <laughs> bahçem olmadığı için.
Evet. Dudun yanında başka bitki kolay kolay olmaz. Çünkü çok istilacı bir bitkidir. Dut, incir.
Evet evet.
Bunlar istilacı.
Aynen.
Kökleri ağ gibi sarıyor toprağı.
Evet, inciri de şeyi de dutu da kaldırdım mecburen.
Şöyle gidelim mi? Farklı bir yere gidelim mi?
Gidelim.
Şöyle gelin. Bahçemiz böyle labirent gibi. Yine havyar limonlar.
Evet. Ay <gasps> ay ay ay. Çok güzeller ya.
O kokusu en güzel olan türdür. Biraz dikenlidir ama.
Evet evet, o yeşil olan.
Evet.
Aynen.
Yine bodur limonlar.
Oh. <laughs>
Ha, biraz daha büyüğünü sormuştum. Şurada var onlarda.
Evet.
Böyle yine farklı türler.
Nasıl zevkli bir iş değil mi arkadaşlar?
White Sabote diye bir egzotik bir meyve yine. Bu sene White Sabote.
Ne adı?
Bakın şöyle meyveleri oluyor. Bu sene çok az meyve verdi.
Aa, bakayım.
Evet.
Bu erik mi ne bu?
Yok meyve. Bu daha sonra işte Kasım ayı gibi falan olgunlaşacak. Çok güzel tadı var. Bu sene küçük yaptı ama az meyve yaptı hava şartlarından dolayı.
Allah Allah.
Geçen yıl daha çoktu.
Bayağı ama böyle saçaklı, böyle bayağı büyük bir yer lazım bunun için.
Evet. Geçen yıl çok. Evet. Şu tarafa gelin.
Yani bahçenizin metrekaresi de çok önemli arkadaşlar. Yani alacağınız bitki.
Natal eriği.
Aa, bu ne?
Carissa macrocarpa dediğimiz Natal eriği.
Şu an yenilen ağaç.
Tabii tabii yeniliyor.
Meyve. Çok da lezzetli.
Biraz mayhoş.
Şu an yeniliyor mu?
Evet, alabilirsin.
Tabii tabii. Şu an yeniliyor.
Şu.
Evet, biraz mayhoş bir tadı vardır.
Çiçekleri de Yasemin gibi.
Çiçek bakın.
Hmm.
Çiçeği, meyvesi.
Hmm.
Bu ağaç da 10 yaşında falan yani. Tam bir bonsai oldu.
Ama bu çok güzelmiş ya.
Güzel.
Bir şey söyleyeceğim.
Çiçekleri de Yasemin gibi, kokusu da aynı.
Bunun fidanı var mı?
Var. Şurada bakın. Şunlar. Hemen meyve vermeye başladılar.
Bunlar mı?
Hatta meyveli vardı üzerinde. Onlar satılmış galiba.
Şurada bir tanesi vardı da.
Peki bu nasıl saksıda? Ben bunu saksıda yapayım ki bahçeyi sarmasın, değil mi?
Tabii ki saksıda olur. Tabii tabii. Çok fazla büyümüyor.
Bunlar ne kadar fidanları?
Bunların fidanları 50 lira.
Hmm.
Gayet de uygun.
Kaç senede veriyor meyveyi?
Hemen başlıyor. Hatta bakın başlamış. Bir tane vermiş bakın.
Ha, bir tane var orada.
Şurada.
Onu al bakayım oradan.
Tamam. Hemen Dilara Hanım'a bunu çıkartalım.
<laughs> Aynen.
Bunlar çok çabuk meyve yatıyor.
Aa, ben bunu yerim ki. Acaba faydası var mı?
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. İsmi neydi?
Natal eriği. Natal eriği.
Şurada etiket, orada da
Evet.
Şurada.
isim var, evet.
Latincesi de altında.
Evet, tamam. Hı, faydalısı maydası var mıdır diye bakacağım.
Tabii. Hem süs değeri de yüksek.
Evet evet. İnternetten bakacağım.
Şöyle gelin.
Ha, demin sormuştunuz.
Şeyini bunu bir şeye sarmış mı yoksa o kendi mi?
Yok yok, sarma değil. Kendisi öyle ayakta duruyor.
Yok, sarma değil. Kendisi duruyor artık.
Ha, ayakta duruyor değil mi kendisi?
Tabii tabii ayakta duruyor. Çalı formunda.
Tamam.
Bakın bu biraz daha fazla meyve vermiş.
Bayağı bir var.
Demin sormuştunuz ya. Bakın bolca meyvesi var.
Bu ne?
Bu da bodur limon. Yani saksıya uygun.
Ha.
Bundan da İstanbul'a çok gönderiyor. Az önce biraz da küçüğünü göstermiştim ya. Bu biraz daha büyüğü.
Şey, yeşil limon arıyorum ben. Bodrum şey neydi o? Lime, lime evet.
Lime limon. Ha, lime limonun var biraz ileride onlar. Biraz daha.
Tamam.
Onlar pek kalmadı zaten.
Tamam.
Çok az kaldı.
Jacaranda.
Evet, bu da bir çiçektir.
<laughs> Ama o benim istediğim de işte buna benziyor ama bu değil tabii.
Hem ağaç hem çiçektir. Evet, bu değil.
Yani benim istediğim Araucaria.
Araucaria sizin istediğiniz. Şöyle sakız ağacının gövdesinden sakız gibi salgılar salgılıyor. Ama yaralamanız gerekiyor. Yaralamadıktan sonra akmıyor ama yine de akmış bakın.
Ha. Bu ne yapmışsınız ha?
Bu hava daldırma yöntemiyle üretim yapıyoruz. Buradan kökleniyor. Yaralıyoruz.
Ha.
Kokopit torf sarıyoruz.
Ne güzel kokuyor, sakız kokuyor.
Evet.
<laughs>
Bakın buraya akmış sakız.
Evet, gördüm. Aynen.
Bu şekilde.
Çiğneniyor mu o?
Tabii tabii damla sakızı ama tozludur diye size vermedim.
Ha.
Bir dakika.
Yok yok çiğne.
Bunu hafif suda şey yapabilirsiniz ya da öyle.
<laughs> Hadi hadi çiğneyim bari.
Bildiğimiz damla sakızı işte bu. Evet.
Damla sakızı bu.
Evet.
Ay çok güzel.
Bu
Ama benim bahçemde yerim yok. Nereye ekeceğim onu?
Ege'de tabii bunlar büyüyor.
Onlar çok büyüyor evet.
Sakız arasında yetiştirilen sakızlar bunlar işte.
Hmm. Ay şuna bak.
Sakız aromaları bundan geliyor.
<laughs>
Evet. Havyar limonlar hep patlamış.
Evet. Evet.
Ha, bunlar bodurnar. Sakız ağacı fideleri, bodurnarlar.
Bodurnarlar bunlar arkadaşlar.
Evet.
Al balkonda. Bunlar yeniyor mu? <laughs>
Yeniyor ama hani böyle sırf çekirdek olduğu için çok da yenmeye değer bir şey değil.
He.
Daha çok süs amaçlı kullanılıyor.
Bu da sakız ağacının fideleri. Bunların ne kadar fiyatları?
Onlar 150 lira. Çünkü sakız ağacının üretimi zor.
Hmm. Ama çok güzel ya.
Evet.
Şu an var ya hala çiğniyorum arkadaşlar.
Beyaz Mersin. Bir ay sonra olgunlaşır.
Beyaz mersin ha. Bu çok faydalı.
Evet. Murt. Murt da denir. Adı.
Bir de çok faydalıdır bu.
Evet.
Bu ağaç olmuş. Bu çalı oluyor genelde.
Yani çok yaşlı çünkü o. 20 yaşında falan.
Bu.
Evet.
Hmm.
Bakın bir de burada şey, böyle minyatür limon. Benim favorimdir bu. Favori bitkim budur. Bakın yedi veren özelliği var.
Hmm.
Çiçek, tomurcuk, küçük meyve, yeşil meyve ve olgunlaşmış meyve. Ve bol suludur. Hatta bir tanesini şimdi deneyeceğim bakın.
Bodur limon.
Ben bunun videolarını da çok çekmiştim. Şu suya bakar mısınız?
Of.
Küçücük, küçücük bir bardak su var.
Bir tadına bakabilir miyim?
Tabii tadı da çok güzeldir.
Hmm.
Müthiş bir tat değil mi? Aromatik bir limon.
Vallahi çok güzel çekildiğini biliyorum.
Dediğim gibi en büyük özelliği yedi veren olması.
<laughs>
Sizi hiç limonsuz bırakmaz.
Hmm.
Ha, kaymak ağacına doğru gideceğiz.
Evet. Kaymak ağacının meyvelerine bakalım arkadaşlar.
Burayı da çekin. Değil mi yani?
Evet, Atatürk'ümüz.
Evet.
<laughs> Şöyle. Geliyorum, burada kahvemi de içiyorum. Şöyle. Güzel bir yer.
Evet. Şimdi yine değişik bir bitki daha hemen geçerken. Hardy kivi, bebek kivi. Bakın küçücük küçücük meyveleri var.
Aa, bu kivi mi?
Evet, bu bebek kivi. Böyle ağaca sarılarak oluyor. Biraz serin yerleri seviyor ama buraya adapte oldu.
Hı.
Böyle küçük küçük meyvesi oluyor. Kasım ayında bunlar da olgunlaşıyor. Böyle yiyoruz. Çok da güzel tadı.
Nasıl tadı?
Normal kiviye benziyor ama daha güzel, daha lezzetli bence.
Hmm.
Hardy kivi ya da bebek kivi.
Bebek kivi.
Evet. Evet, meyveler.
Şimdi çiçeklerini internetten bakın görün arkadaşlar. Bunun yabancı ismi neydi? Fujiya mıydı?
Feijoa. Feijoa.
Feijo, Fuji nasıl yazılıyor bilmiyorum da neyse.
Feijoa, evet.
Kaymak ağacı diye yazınca da çıkar.
Feijoa, evet.
Bakın meyveleri bunlar.
Evet.
Ama bunlar olmamış daha.
Yakında işte 15 gün sonra falan birden irileşip sonra olgunlaşıyorlar ve yere düşüyorlar. Yere düşünce alıyoruz biz. Yani olgunlaşan meyve yere düşüyor ve çok lezzetli oluyor.
Ha, yerden toplanıyor bu.
Tabii.
Ha.
Tabii olgunlaşan meyve yere düşüyor hemen.
Aynen, ama çiçeklerini mutlaka görün. Bu kaç yaşında?
Evet. Bu 10-12 yaşında falan
Şöyle göstereyim.
çok değişik bir lezzeti var. Reçeli harika oluyor. Muz, kivi ve ananas karışımı bir tadı var.
Hadi ya.
Evet.
Çok güzel. Ben aldım bakalım daha benimki baby.
Müşterilerin çoğu seviyor. Evet.
Biraz büyüsün.
Hem peyzaj değeri var, süs değeri var hem de meyve.
<laughs>
Değişik bir meyve.
Evet, evet, çok güzel çiçekleri var.
Soğuğa ve sıcağa dayanıklı.
Evet.
Doğru.
Ginkgo biloba. Bu da bayağı yaşam fosili olarak adlandırılıyor. Yani ağaçların atası, o ağaçların ilk evrimleşmeden önceki yaklaşık 250 milyon yıldır dünyanın üzerinde yaşayan bir ağaç türü. Sikas.
250 milyon yıl.
İşte sikas da aynı. Eskiden beri bu ilk ağaçlardan, ilk bitkilerden.
Ha, sikası biliyorum. Peki bu meyve falan veriyor mu?
Fosil. Yok. Bunun yaprağı kullanılıyor yaprak olarak.
Meyve vermiyor. Evet.
Ha.
Ve şeyde hafıza güçlendirici olarak kullandığı söylüyorlar.
Yaprağı süs. Bunun yalnız çayı da yapılıyor, evet.
Evet.
Ha.
Ginkgo çayı duymuşsunuzdur.
Ginkgo çayı duymuşsunuzdur.
Ginkgo çayı.
Evet.
Aha.
Şu hemen altındaki de kahve bakın.
Hmm.
Bu da yarı gövdeli.
Bu kahvenin meyveleri ne zaman görebilirim?
Bu Şubat ayında falan meyve var mı? Çiçek açmıştı çünkü küçük küçük meyveye dönüyor galiba.
Hmm.
Oluyor yani, daha önce aldık. Çok iyi gözükmüyor ama
Evet, şimdi Bayram Bey'in bir nilüfer havuzu var. Kendileri nilüfer de üretiyor. Aslında benim bahçeye çok yakışır bu da. Gelin göstereyim size. Bakar mısınız?
evet. <laughs> Burası nilüfer havuzu. 5 farklı renkte nilüfer var burada. Şu gördüğünüz somon renkli Colorado cinsi. En fazla açan çeşidi. Bakın ileride sarı renkli var. Chromatella. Ve yanında Hollandiya cinsi var. Pembe renkli.
Of.
Tabi beyazı da var. O açmamış bugün. Kırmızı da var.
Benim bahçede böyle bir şey yapsam ya.
Olur. Çok güzel olur.
Küçüğünü ama böyle şu kadar.
Evet.
Değil mi?
Olur. Bence çok bakımı da kolay. İçinde balıklar var. Küçük küçük balıklar.
Hı.
Onlar da suyu temizliyorlar.
Sinek minek olmuyor değil mi?
Tabii sinek olmuyor kesinlikle. Suyu da temiz tutuyorlar.
Kurbağa da var.
Evet.
<laughs> Aynen.
Kurbağalar kendisi geliyor.
Benim köpekler girer ama bunun içine. <laughs> Kediler, köpekler.
Yani köpek girerse sıkıntı o zaman. Etrafı çevirmeniz lazım.
Girerler. <laughs>
Bazen yedi veren yapar o da.
Aynen.
Fatih onu götürebiliriz. Bir tane daha.
Şunu alayım.
Tamam. Bir de şey, bodur mandalina bakacağız size ama.
Evet, bir de bodur mandalin istiyorum.
Saksı da var ama. Evet.
Ay bunlar da.
İncirler. Beyaz incir bunlar. Büyük oluyor. Avucun içini dolduruyor. O kadar büyük ve lezzetli.
Hadi ya, çok güzelmiş.
Evet.
Bunların nedir fiyatı?
Bunlar da 30 lira.
Güzel. Ama işte ben benim bahçeye dikemem çünkü benim yerim büyük değil.
Tamam.
Tüm bahçeyi kaplar.
Şunlar da mandalina bakın sizin. Çok fazla büyümez. Bahçeye dikin. Bakın kaç tane var üzerinde. Daha çok meyvesi varsa bakın. Fatih bunun büyüğü yok değil mi size kalmış?
Evet, 2 tane 3 tane kalmış Bodrum mandalinası.
Ama gelecek.
Çok üzüldüm ama yok, ben şimdi alıp gitmem lazım.
Tamam.
<laughs> Kan ter içinde kaldım. <laughs>
Bana kalırsa bu derim ben.
Onda hiç meyve yok.
İşte seneye verir. Bunun gücü meyveye gitmiş. O yüzden fazla bu sene büyümez zaten. Seneye.
Evet, Bodrum mandalinamı da aldım. Üstünde bir tanecik var. Bu Bodrum mandalinası bir sene veriyormuş, bir sene vermiyormuş. Olsun, seneye en azından büyümeye gider. Ben onu bodur yapmak için sürekli şey mi yapacağım?
Çok fazla büyümez zaten. Eğer çok büyüyecek gibi olursa dallarını budayabilirsiniz. Çok rahat. Tabii istediğiniz gibi budayabilirsiniz ama yaz döneminde.
Budayacağım değil mi?
Kışın değil.
Yazın mı budanır?
Tabii çünkü kışın yarayı kapatamadığı için enfeksiyon kapabilir. Kaldı ki Bodrum mandalinası çok hassastır enfeksiyona karşı.
He. Bu neydi?
O Çin turuncu.
Ha, bu turuncun da çok güzel şey.
Tamamen sus. Evet.
Gerçek normal turuncu da.
Gelmişken şunu da gösterelim.
Ne o?
Sweet Orange alacalı. Tayland'dan geldi, evet.
Alacalı portakal. Tayland'dan geldi.
Ne bu?
Alacalı portakal.
Bu da portakal mı? Aa, ben görmüştüm
Evet.
Hatta şurada meyvesi.
onun şeyini de, meyvesi.
Evet. Meyve vermiş ama daha geç, çok geç verdi.
Evet, biraz şekilsiz meyve vermiş.
Ha, ben biliyorum bunu.
Şekilsiz oluyor.
Alacalı portakal.
O Tayland'dan geldi bize.
Bir tane kalmış. <laughs> Bitirmişler.
Onu üretimi yapıyoruz.
Daha önce geldiğimde vardı çok.
Bu da kişi mandalin. Amerika'dan geldi. Çekirdeksiz oluyor. Küçük oluyor meyvesi. Bir ay sonra falan yenir yani.
Yok, ben o Bodrum mandalinasına aşığım.
Belki de saplanmıştır bile. Yenir.
Bunlar da güzel ama gerçekten çok güzel. Evet dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Ben gene böyle kan ter içinde. Niye bu kadar terliyorum ya? Gerçi hava sıcak. Bu neydi?
O da Bodrum limon.
Bodur limon.
Mayer limon cinsi Bodur.
Bodur limon almış mıydım ben?
Yok, almadınız. Biraz daha büyüğü vardı.
Almadım. Şu.
Denemek ister misiniz?
Şurada da bakın var şöyle.
Tadını tatlanmış bile.
Şu güzel.
Ağaçtan sakızımızı çiğnedik. Ay düşme sakız. Dur. <laughs> Ama Bodrum mandalinasını yerini tutamaz.
Tabii onun yerini tutmaz. O çok orijinal bir tat.
Bir
Bodur limon.
Ne o?
boy büyüğü.
Bu da olabilir bakın. Bol miktarda meyvesi var.
Tamam.
Bu da bodur. Çok fazla büyümez.
Tamam.
O 20 tane var üstünde.
Evet.
Tamam. Bodur değil mi bu?
Bodur bu. Bodur limondur. Çok fazla büyümez.
Tamam.
Bakın saksıda bile ne kadar meyve vermiş.
Tamam, alayım onu.
Tamam, bunu da götürelim.
Evet dostlarım, paralar bitti.
<laughs> Onu al, bunu al. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Öpüyorum sizi. Bayram Bey'e telefonu var zaten, ulaşırsınız. Altta da yazacağım. Oradan da ulaşırsınız. Yurt içi kargodan. Benim ismimle gelenlere indirim var mı?
Gönderebiliyoruz.
Dilarasyon'la gelen.
Tabii ki %10 indirim yapıyoruz Dilarasyon adıyla gelenlere.
Heh, tamam. Dilarasyon adıyla gelenlere %10 indirimimiz var.
%10 indirim yapıyoruz.
Unutmayın. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın. Sipariş vereceğiniz zaman yurt içi kargoyla da gönderiyorlar. Gene benim adımı verin. Gene %10 indiriminizi alın. Görüşürüz.